Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde 6 GPU'lu Mining Rig kurulumu yapacağız. Eğer ekleyebilirsek 7. GPU'yu da eklemeyi deneyeceğiz. Şimdi birazcık malzemeleri tanıyalım. Malzemeleri tanımada bana profesör arkadaşım Çağatay yardım edecek.
Merhaba arkadaşlar. Bugün az önce Erdem arkadaşımızın da bahsettiği gibi bir Mining Rig denemesi yapacağız. 6 GPU'lu bir kurulum daha önce yaptık. Bunu az sonra sizlere göstereceğiz ve bunu 7 GPU'ya çıkartmaya çalışacağız. İlk olarak kullanacağımız anakartı söyleyeyim. Anakartımız MSI'nin Z87 GD65 anakartı. Gerçekten çok kullanışlı bir anakart. Eminim işimizi de görecektir. Ekran kartlarına gelecek olursak 5 adet Sapphire'in R9 290 ekran kartını kullanacağız. Ve Asus'un da R9 290 kartını kullanacağız. Referans kartını. Elimizde bir de diğer Asus kart var. HD 7970 kartı olacak. Bunların hepsi göreceğiniz üzere 4 GB'lık 512 bitlik ekran kartları. Gayet kaliteli kartlar. Evet, power supply'lar olarak Thermaltake'in 1050 watt'lık ve Everest'in 1000 watt'lık modellerini kullanacağız. Bu ikisi cidden işimizi çok güzel görüyor. Çok iyi bir şekilde dayanıklılar. Tabi o kadar güce de dayanıyor ekran kartı. Riser'lardan bahsedecek olursak 2 adet 16'dan 16'ya riser'larımız var. 3 adet 1'den 16'ya riser'ımız var ve bunlar aynı zamanda Molex güç kablosuyla gelmekte. Ve son olarak da 1'den 16'ya bir USB riser'ımız var.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz anakartımızın özelliklerinden bahsedelim. Anakartımızda 4 adet PCI 1X 3 ve 3 adet de PCI 16X slot bulunmakta. İşlemci olarak Core i3 seçimi yaptık. RAM olarak da Kingston'ın Dual 8 GB'lık RAM'ini kullanmaktayız.
Şimdi rigimiz için hazırladığımız kasaya donanımlarımızı monte etmeye başlayabiliriz. Şu an ekranda rigimizi görmektesiniz. Anakartla başlıyoruz. Son ekran kartını buraya bağlayacağımız için şöyle ufak bir mesafe bırakıyoruz. Öncelikle power supply'larımızı yerleştirelim. Bir tane 1000'lik ve bir tane de 1050'lik olmak üzere iki tane power supply'ımız var, daha önce de belirttiğimiz üzere.
Arkadaşlar, bu aşamada size küçük ama pratik bir bilgi vereceğim. İkinci güç kaynağını bağlarken bunu nasıl çalıştıracağımızı birçok arkadaşımız merak ediyor olabilir. Bunun için şöyle bir yöntem izliyoruz. Küçük bir ataç parçasını büküyoruz. Güç kaynağımızdaki yeşil kabloyu tespit ediyoruz. Ataçımızın bir ucunu yeşil kablodan gelen slota, diğer ucunu herhangi bir siyah kablodan gelen slota takıyoruz. Taktıktan sonra şu şekilde görünmeli.
Bu işlemi yaptığımızda elektriğe takar takmaz güç kaynağımız işler hale gelecektir.
Evet, artık power supply'larımızı yerine koyabiliriz. Evet, ikinci power supply'ımızı da yerleştiriyoruz. Şimdi anakartımızın güç girişlerini takıyoruz. Buradan bir de onu. İlk olarak bu kablomuzu slota yerleştiriyoruz. İlk olarak Asus'un HD 7970 ekran kartını takacağız. Şimdi riser kablomuzu takıyoruz. Bu arada riser'ımızın Molex'ini takmayı unutmuyoruz.
Evet arkadaşlar, biz işletim sistemi olarak Esmos Linux kullanıyoruz. Bunu da bu memory stick'e yükledik. Burada dikkat etmemiz gereken noktalardan biri de şudur. Önce ikinci power supply'ımızı çalıştıracağız.
Bunun nedenini de şöyle açıklayalım. Ekran kartlarının anakarttan önce enerji alması gerekiyor. Power supply'ımızı çalıştırıyoruz.
İşletim sistemi açılana kadar herhangi bir ses duymuyoruz. Biz işletim sistemi için memory stick kullandık ancak dilerseniz 32'lik bir SSD disk de kullanabilirsiniz.
Ve gördüğünüz üzere makinemizde ve daha doğrusu duyduğunuz üzere makinemizde çalışmaya başladı. Normal bir sıcaklıktaysa bulunduğunuz ortam bu sesleri duyacaksınızdır ama eğer ortam daha sıcaksa sesler doğal olarak yükselecek.
Tedavülden kalkmaz da. Kullanımı bayağı azaldıya benziyor. Şunların aktarım hızı aşırı derecede yüksek. Hard disklere oranla özellikle kat kat yüksek.
Dur.
Büyük yani.